Herkese merhaba. Bugün ikinci dönemimizin ilk konusu olan oran konusunu işliyoruz. Sizler de anlamadığınız konuları yorumlara yazmayı ve yapamadığınız soruları ozden.akademi Instagram sayfasından bizimle paylaşmayı unutmayın. Dersimize başlayalım. Verilen iki sayının birbirine oranını hesaplarken öncelikle ilk sayımızı yazıyoruz, çizgimizi çekiyoruz ve ikinci sayımızı yazıyoruz ve bunu da A'nın B'ye oranı şeklinde okuyoruz. Örneğimizi inceleyelim hemen. Bir sepette 10 tane elma ve 15 tane portakal vardır. Sepetteki elma sayısının portakal sayısına oranı kaçtır? Çizgimizi çektik. Yapmamız gereken tek şey üste ve alta değerlerimizi yazmak. Sorumuza dönersek öncelikle elma sayısının dendiği için üst tarafa elma sayısını yazıyorum. 10 tane elmam vardı, onu yazdım. Alt tarafa da daha sonra gelen portakal sayısını yazıyorum. 15 tane de portakalımız vardı. Oranımız 10 bölü 15'e eşit oldu. Bunu sadeleştirerek de ifade edebiliyorum. Her ikisi de 5'e bölünür. 10'u 5'e bölersek 2, 15'i 5'e bölersek 3 yaptı. Oranımız 2 bölü 3'e eşit oldu. Gördüğünüz üzere oran soruları basit sorular. Dikkat etmemiz gereken nokta cümledeki sırayı takip ediyoruz. Önce elma sayısını yazdık, çizgimizi çektik ve portakal sayısını yazdık. İkinci örneğimize geçtik. Bir sınıftaki gözlüklü öğrencilerin sayısı 10. Sınıf mevcudu 30'dur. Buna göre aşağıdaki ifadeleri bulunuz. Birinci ifademizde gözlüklü öğrenci sayısının gözlüksüz öğrenci sayısına oranı sorulmuş. Soruda bize gözlüklü öğrenci sayısı ve sınıf mevcudu verilmişti. Yani gözlüksüz öğrenci sayımı bilmiyorum. Ama sınıf mevcudundan gözlüklü öğrenci sayısını çıkararak gözlüksüz öğrenci sayısını bulmuş olduk. 20 tane gözlüksüz öğrencimiz var. Şimdi ifademizi takip ediyoruz. Üste öncelikle gözlüklü öğrenci sayısını yazacağız. Zaten soruda verilmişti, 10 olduğunu biliyorum. Çizgimi çektim. Alt kısma da gözlüksüz öğrenci sayımı yazacağım. Onu da 20 buldum. 10 bölü 20'yi sadeleştirirsek 1 bölü 2 oranımız oldu. İkinci ifademize geçtik. Gözlüksüz öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranı. Üst tarafa gözlüksüz öğrenci sayısını yazdım. 20 idi. Alt tarafa da sınıf mevcudumu yazdım. Onun da 30 olduğunu sorudan biliyorum. 20 bölü 30'u sadeleştirirsem oranımız 2 bölü 3 oldu. Ve son ifademiz gözlüklü öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranı. Gözlüklü öğrencilerimiz 10 kişiydi. Sınıf mevcudumuz 30 kişi. Sadeleştiriyorum. 1 bölü 3 olarak da bu ifademi bulmuş oldum.
Şimdi birimsiz oran ve birimli oran kavramlarını inceleyelim. Birimsiz oran demek, çizgimizi çektik, yukarıya yazdığımız ve aşağıya yazdığımız ifadelerin birimleri aynı ise bunlar birbirini götüreceği için birimsiz oran elde etmiş oluruz. Örneğin iki yolu birbiriyle kıyaslıyorum. İlk yolum 120 kilometre olsun. İkinci yolum da 150 kilometre olsun. Oranı yazıyorum. 120 ve 150'yi kendi arasında sadeleştirdim. 30'a bölüyorum 4, 30'a bölüyorum 5. Kilometreler aynı birim oldukları için yazmama gerek yok. Oranımı 4 bölü 5 olarak buldum. Birimsiz oran haline geldi. Örneğimize de bakalım. Bir korudaki çam ağacı sayısı 140, meşe ağacı sayısı 180'dir. Çam ağacı sayısının yukarıya bunu yazacağız. Meşe ağacı sayısına oranı kaçtır? Yukarıya çam ağacı sayımızı yazacağız. 140'tı. 140 adet diyelim. Aşağıya da meşe ağacı sayısını yazacağız. Ona da 180 adet diyorum. 140 ve 180'i 20'ye bölerek sadeleştiriyorum. 140'ı 20'ye böldüm 7 kaldı. 180'i 20'ye böldüm 9 kaldı. Her iki birimim de aynı olduğu için oranım birimsiz olacak. Yalnızca 7 bölü 9 yazmamız yeterli. Birimli oran kavramına geldiğimizde ise çizgimi çektim yine. Yukarıya yazdığımız ifade ve aşağıya yazdığımız ifadenin birimleri birbirinden farklı olduğunda bunları yazıyorum ve öylece bırakıyorum. Örneğin yukarıdaki sayımız 15 metre, aşağıdaki sayımızsa 2 dakika ise oranımız 15 metre bölü 2 dakika. Birimlerimiz birbirinden farklı olduğu için böylece bıraktık ve bu nedenle buna birimli oran diyoruz. Örneğimizi inceleyelim. Bir otomobil 160 kilometrelik yolu 6 saatte alıyor. Buna göre otomobilin aldığı yolun zamanı oranını bulunuz. Yukarıya yolu yazacağım. Alt kısma da zaman yazacağım. Yolum 160 kilometre. Zamanımızsa 6 saat. Sadeleştirmelerimizi gerçekleştirelim. 160'ı 2'ye bölüyorum 80, 6'yı 2'ye bölüyorum 3. Oranımız 80 kilometre bölü 3 saat oldu. Böylece bırakıyorum. Diğer oran sorularımızı çözelim. Birbirine oranı 2 bölü 5 olan sayılardan büyük olan sayı 250 olduğuna göre küçük olan sayıyı bulunuz. Oranımızı yazdık. 2 bölü 5. 2 ve 5 sayılarından büyük olan rakamımız 5 olduğu için 5 bizim büyük sayımızın oranı, 2 ise küçük sayımızın oranı olarak verilmiş demek ki. Herhangi iki sayının birbirine oranı bu şekilde verildiğinde sayılarımız bunun iki katı olabilir. Örneğin 2'nin 2 katı 4, 5'in 2 katı 10, 3 katı olabilir. 6'ya 15 gibi. 4 katı olabilir. 8'e 20 gibi. Bu şekilde sonsuza kadar devam edebiliriz. Tek şartımız oranlarımızın ne olursa olsun aynı sayıyla çarpılacak olması. Bu ne demek? Örneğin ben küçük sayımın 2 katını seçip büyük sayımın 4 katını seçemem. Eğer küçük sayımızın 2 katını seçiyorsak büyük sayımızın da 2 katını seçeceğiz. Veya küçük sayımızın 3. katını seçiyorsak büyük sayımızın da 3. katını seçeceğiz demektir. Yani sayılarımız hep aynı katsayıyla artacak. Silelim burayı. Bize zaten sorumuzda kaç katına gitmemiz gerektiği verilmiş. Büyük sayımız 250. Hemen bakıyorum. Oranı 5 olarak verilen sayım gerçekte 250'ymiş. Demek ki 50 katına gitmişiz. O zaman küçük sayımın da aynı katına gitmem gerektiği için 2'nin de 50 katına gidiyorum. Ve küçük sayımızı buradan 100 olarak bulduk. Sorumuzu değiştirelim. Küçük sayımız 80 olarak verilmiş olsun. Bu defa küçük sayıyı verdik. Bizden büyük sayıyı istesin. Tekrar bakıyorum. Küçük sayımın oranı değişmedi. 2. 80'e ulaşmak için küçük sayımın 40 katına gittim. O zaman büyük sayımın da 40 katına gideceğim. 5 ve 40'ı çarpıyorum. Büyük sayımızı buradan 200 olarak bulacaktık. 20 kilogram buğday için 80 TL ödeyen bir çiftçi 18 kilogram buğday için kaç TL öder? Bu tarz sorular oranda çok karşımıza çıkıyor. Bu soruları çözerken şu şekilde yazabiliriz. 20 kilogramı bu tarafa yazdım. 20 kilogram buğdayım 80 TL etti. Karşısına 80 TL'yi yazdım. Soruda bize 18 kilogram buğday için kaç TL ödediği sorulmuş. Kilogramın altına kilogram olan değer gelecek şekilde, yani buradaki birimlerle buradaki birimler aynı olacak şekilde alt alta yazıyorum. 18 kilogram için kaç TL ödeyeceğini bilmiyorum. Zaten soruda da bize bu sorulmuş. Yan yana yazdıktan sonra katlarına bakıyorum. Aynı üstteki soruda yaptığımız gibi 80 20'nin kaç katı? Bunu bulmaya çalışıyorum. 4 katı. O halde altta da aynı oranı korumalıyım. 18'in 4 katı da cevabımız olacak. 18 ile 4'ü çarpıyorum. 72 TL ödememiz gerektiğini böylelikle buluyoruz. Bu tip sorularda bu ifadeyi kurduktan sonra çözemeyeceğimiz hiçbir soru yok. Zaten bize soruda her şey verilmişti. 20 kilogram buğday için 80 TL ödüyorum. Karşısına yazdım. 18 kilogram buğday için ne kadar öderim? Geçiyoruz.
Dedeleri 240 TL'yi Ahmet ve Ali arasında 7 ve 5 ile doğru orantılı olacak şekilde paylaştırıyor. Ahmet ve Ali kaçar TL harçlık almıştır? Ahmet'in 7 ile doğru orantılı bir şekilde ve Ali'nin de 5 ile doğru orantılı şekilde harçlık aldığını biliyorum. Fakat soruda bize Ahmet veya Ali'nin kaçar TL harçlık aldığı verilmemiş. Ahmet 7'nin 2 katı harçlık almış olabilir. Ali de yine 2 katı almış olabilir. Ahmet 3 katı harçlık almış olup Ali de 3 katı harçlık almış olabilir. Aynı katta ilerleyeceklerini biliyorum fakat kaç katına çıkacağımı bilmiyorum. O yüzden bu katı A veya K gibi bir sayıyla ifade edeceğim. Ahmet 7'nin K katı kadar harçlık almış olsun. Ali de 5'in K katı kadar harçlık almış olsun. Her ikisini topluyorum. Toplamda 12K kadar harçlık alacaklar. Zaten bize soruda toplamda verilmişti. Toplamımız 240 TL'ye eşitmiş. Buradan 240'ı 12'ye bölerek oranımın kaç katına ilerlemem gerektiğini bulabilirim. 240'ı 12'ye böldük ve K'yı 20 olarak bulduk. Demek ki 7'nin 20 katına gideceğim ve 5'in de 20 katına gideceğim. 7'nin 20 katı 140, 5'in 20 katı da 100. Ahmet 140 TL harçlık almış oldu. Ali de 100 TL harçlık almış oldu. Bu tip sorularımızı da bu şekilde çözümlüyoruz. Kısa kenarının uzun kenarına oranı 4/9 olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Dikdörtgenimizi çizelim. Kısa kenarımız küçük oranda olacak. 4 diyorum fakat 4'ün kaç katı olduğunu bilmiyorum. 4 ile orantılı olduğunu biliyorum. Yine yukarıdaki soruda yaptığımız gibi 4'ün k katı kabul edelim. O halde uzun kenarımız da 9'un yine k katı olacak. Karşıdaki kenarlara da yazalım. Burası 9K, burası da 4K oldu. Çevre uzunluğumuz 9K artı 9K artı 4K artı 4K'dan 26K'ya eşit oldu. Eğer K'yı 1 kabul edersek çevremiz 26 çarpı 1'den 26 olabilir. K eğer 2 ise 26 çarpı 2'den çevremiz 52 olabilir. K eğer 3 olursa 26 çarpı 3'ten çevremiz 78 olabilir. Bu şekilde değer vererek de bulabiliriz. Şıklardan da ilerleyebiliriz. Şıklarımıza geçiyorum. 26 şıklarda yok. 52 var. 52 olabilir. Zaten soruda bize hangisi olamaz diye sorulmuştu. K'yı 3 kabul ettiğimde 78 buluyorum. Çevre 78 olabilir. 54 ve 130 kaldı geriye. 130'u 26'ya bölerek 26'nın katı olup olmadığına bakabiliriz. 5 verirsek 30 elde var 3, 10, 13.
5 katına eşit oldu. Demek ki K'ya 5 verirsek çevremizi 130'da bulabiliyoruz. O zaman 54 sayısını zaten atladığımız için çevre uzunluğumuz 54 olamaz diyoruz. 350 kilometre yol aldığında 50 litre benzin tüketen bir araç 280 kilometre yol aldığında kaç litre benzin tüketir? Benzer sorumuzu yukarıda çözmüştük. Hemen yazıyorum karşılıklı olarak. 350 kilometre yol alıyorum. 50 litre benzin yakıyorum. 280 kilometre yol aldığımda kaç litre benzin yakabilirim? Oranımızı hesaplayalım. 350'den 50'ye düştük. Yani 7'ye bölmüş olduk. O zaman 280'i de 7'ye bölerek bu oranı da sağlayabileceğim. 280'i 7'ye bölersek demek ki 280 kilometre yol aldığımızda 40 litre benzin yakmış oluyoruz. Oran konusunda hep çarpma yaparak üst katlara doğru ilerlemeyi görmüştük. Ama bu soruda gördüğünüz gibi bölme yaparak da oranımızı sağlayabiliriz. Önemli olan tek şey buradaki oranı sabit tutmamız. 7 ile çarpıyorsak alttakini de 7 ile çarpacağız. 7'ye bölüyorsak alttaki sayımızı da 7'ye böleceğiz. 50 kilometrelik bir yolun 30 kilometresi gidildiğine göre gidilen yolun kalan yola oranı kaçtır? Bu soruda bize gidilen yolu vermiş fakat oranı yazarken kalan yolu yazmamız isteniyor. O zaman öncelikle kalan yolumuzu bulacağız. Toplam yolumuz 50 kilometreydi. Gittiğimiz yol 30 kilometre ise kalan yolumuzu 20 kilometre olarak bulduk. Şimdi oranımızı yazabiliriz. Neydi? Gidilen yolun kalan yola oranı. Önce gidilen yolu yazıyorum. 30 kilometre. Daha sonra kalan yolu yazıyorum. 20 kilometre. 30 ve 20'yi 10'a bölerek sadeleştirelim. Birimlerimiz aynı olduğu için birimsiz bir oran elde edeceğiz. Sonucumuz 3 bölü 2 oldu. Ve son sorumuz. A bölü 100 ile 4 bölü 16 oranları bir orantı oluşturmaktadır. Buna göre A yerine kaç yazılmalıdır? Bu şekilde verilen sorularımızda bu iki sayı arasında orantı varsa 4 ve 16 arasındaki oran A ve 100 arasındaki orana eşit olacaktır. 4 ve 16 arasında nasıl bir oran var? 4, 16'nın 4'e bölünmüş hali veya tam tersi de söyleyebiliriz. 16, 4'ün 4 katı. O halde oranımızın sabit olması gerektiği için demek ki 100 de A'nın 4 katıymış. 100'ü 4'e bölerek A'yı bulabilirim. Bölme işlemimizi yaparsak A'yı 25 olarak buluyoruz.
Dersimiz burada sona erdi. Sizler de oran konusuyla ilgili yapamadığınız soruları ozden Akademi Instagram sayfası üzerinden bizimle paylaşmayı veya yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.